Koyuyorum ha, tamam. Tamam. Şş, başka yere vurma ha, tam buna.
Tamam lan anladık.
Şimdi. Dikkat etsene lan. Önüne bak sen oğlum.
Sen dikkat edin Can, sen ne bakacaksın?
Etmiyorum lan. Vur lan, vur lan, vur vur vur.
Edeceksin lan.
Vur vur. Vur lan, geldiler. Dikkat etsene lan, amına koyduğumun salağı.
Lan ne yapıyor bunlar lan?
Etmiyorum lan, ne yapacaksın lan?
Çalsana kornaya.
Vur vur. Seni de sikerim, köpeğini de sikerim lan. Aa, vurdu beni amına koyayım. Aa!
Çocuğum vurdu lan bu.
Kıpırdamayın araya gidersiniz lan. Kıpırdama lan.
Lan ne oluyor lan?
Kıpırdama. Kıpırdama.
Lan ne oluyor lan?
Lan dur lan. İyi misin lan? Amına koyduğumun salağı gerçek vurdu.
Topla topla.
Sen o altınların kim olduğunu biliyor musun Abdullah?
Bana kelime yapma lan. Fark eder mi sanıyorsun lan?
Çıkar lan. Ver cüzdanı da ver lan. Sizin yüzünüzden vuruldum zaten amına koyduğumun salakları.
Bırakın.
Hadi. Hadi. Lan.